Taraftar gözüyle Trabzonspor kanalına hoş geldiniz. Evet, maalesef e, penaltılar sonucu e, Sankt Gallen'e karşı Konfederasyon Kupası'nda eleniyoruz. Avrupa'da artık yokuz. Hani bu beni çok rahatsız ediyor. Hemen direkt böyle başlamak istiyorum. Beni çok rahatsız ediyor. E, ne diyeceğimi bilmiyorum ama çok öfkeliyim, çok sinirliyim. Yani nerede başlasam bile bilmiyorum. O kadar çok konuşacak konu var ki hepsini bir anda unutuyorum. Ama bugün gene bakıyorum yani. Maç değerlendirmesini zaten birazdan yapacağım. Bakıyorum da hani bizim istediğimiz Trabzonspor yok. O kadar tra- transfer yaptık. Transferlerin yarısı iyi, yarısı kötü. Fuzuli transferler çok. Halen forvetimiz yok. Enis Destan'la forvette oynuyoruz. Dragus sonradan giriyor. Dragus berbat performans gösteriyor. Bu adamı biz dört veya beş maç e, sabrettik, oynattık. Ama bunda da hiçbir şey yok. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Gerçekten çok öfkeliyim. E, bugün hani bugün gerçekten e, bir şeyler bekliyorum yani. Radikal kararlar bekliyorum. E, Sankt Gallen'e elenmek hani olabilir. Hani Rapid Viyana'da elendik. E, Avrupa'da yok, yokuz. E, bu sene devre arasında biz üçüncü bitirip Avrupa kupalarına katılmak istiyorduk. Bunun için mi katılmak istiyoruz? Bunun için mi oynadık? Ha, bu kadar kötü oyun, futbol için mi oynadık? Hemen el, elenmek için mi oynadık? Sürekli eleniyoruz. Yani artık bıktım ya. Artık kına geldi ya. Yeter artık da yani. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Hep sürekli böyle kötü futbol, e, isteksiz futbol, taktik yok, bir şey yok. Ben bütün maç boyunca bakıyorum. Diyorum ki hangi yaptığımız atak önceden idmanda yani denenmiş bir ataktır. Böyle rastgele bir futbol var ya. Başka bir şey yok yani. Kornerlerden falan gol atıyoruz. E, free kick oluyor. Free kicklere e, güveniyoruz. Trezeguet dire, dire, direğe vuruyor. Yani bizim taktiğimiz, sistemimiz bu mu ya? Korner olsun da gol mü atalım? Free kick olsun da gol mü atalım? Böyle taktik sistem mi olur ya? Yani genelde bakıyorum böyle. Yani Abdullah Avcı gerçekten yapamıyor. Yani hani bırak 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 demek istiyorum. Artık yeter. Git artık demek istiyorum ya. Hani bu ne ya? Bu ne ya? Yeter artık ya. Çok öfkeliyim, çok sinirliyim. Böyle başladım. Maça geleceğim. Aslında maçı değerlendirmek istemiyordum ama gene de değerlendireceğim. Çünkü değerlendirdikten sonra gene e, içimdeki olan şeyleri size ifade ederim diye düşünüyorum. İlk yarıda gene çok kötü bir Trabzonspor vardı. Kontrollü futbol e, oynuyoruz. E, hani taktiğimiz belli olmayan bir futbol. Hani istediğimiz yapamayan bir Trabzonspor. Zaman zaman gene onlara oynatıyoruz. Gene seyirci, seyircimizin önünde. Hani bana sorarsanız geçen maça baktığımızda daha kötü bir Trabzonspor vardı. İlk yarıda, ikinci yarıda dahil. Ee, ilk yarıda berbat bir kontrol futbol yani dedik yani ikinci yarıda bir şeyler olur diye. İkinci yarıda aslında çok iyi başladı. Ha, ilk yarıda gol yedikten sonra dedik ki tamam hani belki ikinci yarıda daha iyi başlarız ama ikinci yarıda iyi başlamadık. Hani gol geliyorum demedi yani. Kornerden geldi. Enis Destan kafayı vurup da geldi yani. Beraberliği öyle yakaladık. Golden sonra biraz ateş, ateşlendik. Bir on dakika hani biraz istediğimiz Trabzonspor'u belki görebildik, belki de göremedik.
Ama bu ne ya? O on dakikadan bittikten sonra tekrar aynı futbol ya. Hani Uğurcan form, yani bu kadar formda olmasa doksan dakika bittikten sonra zaten elenmiştik ya. Hani hani hocam yani şey diyorsun, geçiş oyunu diyorsun, set oyunu diyorsun. Ya bunları geç hocam ya. Bunları geç artık ya. Böyle lafları geç. Ya biz Trabzonspor hani taraftarın istediği hücum futbol, ısıran futbol, hani güçlü futbol. Hani biz hani güçlü olmak istiyoruz yani. Hani ayağımız yere bastığında güçlü olmak istiyoruz. Bizi birisi bize dirsek attığında veya bir şey yaptığında yani yere düşmemek istiyoruz ya. Böyle futbolcuları görmek istiyoruz. Güçlü futbol. Ona göre idmanını yap. Oyuncularını güçlendir. Kondisyonlarını, kondisyon yükle. Şimdi bakıyorum bizim oyuncular yerde sürünüyor. Ona kramp, buna kramp, yorulmuşlar. Nasıl yoruluyorsun ya sen kardeşim ya? İlk başta biz e, Sankt Gallen'e karşı oynadığımız hafta bay geçiyoruz. Zaten ligde bay geçiyoruz. Bir maç oynuyoruz. Onlar ligde de oynuyor. Ondan sonra T F F maçı iptal ediyor. Ya nasıl senin e, nasıl yorulursun ya? İlk başta yoktan üç tane maç yapıyoruz haftada. E, oyuncularımız yorulmuş filan falan. E şimdi de haftada bir kere maç yapıyorsun. Gene mi yorgun bu futbolcular? Bu ne ya? Böyle bir şey, böyle bir saçmalık olamaz diye söylemek istiyorum. İkinci yarıda aynı şekilde kötüydük. E, istediğimiz bir şey yapamıyorduk. Yani e, uzatmaların ilk dakikalarında, e, ilk bölümünde gene hani aynı bir Trabzonspor. Sanki kendi evimizde oynamıyoruz. Sanki deplasmanda oynuyoruz. Kontrollü futbol, korkak futbol, gol, aman gol yem, yemeyeyim. Öyle bir futbol oynuyoruz. İkinci uzatmalarda biraz daha gol pozisyonlara girdik. Trezeguet'le bir top direkten döndü. Bizim futbolcular da çok beceriksiz. Bunu da söylemem gerekiyor. Yani bence Sankt Gallen bu gol pozisyonlara girseydi çoktan atmıştı diye düşünüyorum. Ee, piyasa değerlerine bakıyorsun. Bizimkiler yüz milyon euro da geziyor. Bunların yirmi beş milyon euro da geziyor. geziyor. Bu nasıl oluyor ya? Hani biz bazen var ya, bak ben açık ve net konuşacağım. Hani yaşım oldu otuz beş. Samimi konuşuyorum. Gerçek konuşuyorum. Hiç kimse sen ne diyorsun falan demesin de. Ama Türkiye futbolu harbiden çok kötü futbol. Türkiye'de dört büyük diyoruz ya. Onlar büyük bile değil ya. Hani görüyorsun Avrupa'da dökülüyorlar. Yani ne başarısı var ya bu takımların? Avrupa'da ne başarısı var? Bak o dört büyüklerin taraftarları büyük. Başka bir büyüklük yok yani. Hani böyle bir şey olamaz. Girip sen Sankt Gallen'e elin, elini, eleniyorsun ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle maçı değerlendirdim. Fazla yani notlara e, giremedim. Çünkü hep de aynı şeyleri tekrarlatmaktan bıkıyorum. Hep tekrar, hep tekrar, hep aynı şeyleri anlatıyorum. Bıkıyorum yani. Hep böyle aynı sağa sola. Bakıyorum Denswil'in zaten kafasına tamamen girmiş. Denswil'la çok oluyor. Denswil topu ayağına aldığında direkt arkaya gidiyor. Direkt arkaya gidiyor. Ya yemin ederim yani gol atmamız gerekiyor. Direkt arkaya gidiyor. Ben kafayı yiyorum ben bazen. Böyle bir şey olamaz.
Oyuncu değerlendirmesine geleceğim. Uğurcan'la başlayacağım. Uğurcan bence e, çok iyiydi. E, hani güzel gol pozisyonları çıkardı. E, Uğurcan'ın normalde hani sıfırdan ona kadar puan vermek e, verecek olsam olur e, olsaydı maç için bir sekiz nokta beş verirdim. Ama penaltılarda çok kötüsün Uğurcan. Aşırı derecede kötüsün. Bunu lig maçlarına dahil yapıyorsun. Karşı takım penaltı kazanıyor. Her zaman yanlış köşeye atlıyorsun. Bu bu nasıl bir şey? Yani bu tesadüf müdür? Hani hiç idman mı yapmıyor musun? Hiç ezbere bir şey yapmıyor musun? Hiç hani bence o zaman hiç sağa sola atlama, bekle. Adam vurduğunda kö-, kö-, girdi, köşeye attığında köşeye atla, daha iyi, daha fazla e, şansın olur diye düşünüyorum. Bu konuda sana çok kızdım. Bak gerçekten sana çok kızdım. E, milli takımın kalecisisin. Türkiye'nin en iyi kalecisisin ama penaltılarda çok kötüsün. Aşırı derecede kötüsün. Çok kötüsün. Denzel Savic'e geçmek istiyorum. E, Savic bence iyiydi. Fena değildi. Tabii penaltıyı kaçırdı. O da çok amatörce vurdu. Hani Atletico Madrid'den e, gelmişsin, böyle bir penaltı vurulmaz. Adam sana diyor ben bunu tutacağım falan falan diyor. Hemen strese giriyorsun. Biraz daha relax olman gerekiyor. Yani Türkiye Ligi'nde oynuyorsun şu an. Hani nereden gelmişsin, nereye gelmişsin, stres yapıyorsun. Hani yaşın olmuş otuz iki. Biraz şey oldu ama öyle. E, Denzel, Denzel'ı da çok beğenmedim. Çok e, bizim oyunu gerçekten bozuyor. Böyle gene Abdullah Avcı'yı çok sevdiğinden dolayı hep onun istediğini yapıyor. Hep arkaya filan falan. Ara ara birkaç güzel müdahalesi vardı. Ona bir şey diyemem. Ama Denzel gerçekten gitmesi lazım. E, aldık e, Batagov. Batagov halen oynamıyor. Yani bu nasıl bir şey? E, yani gençlere şans versek daha iyi. Poyraz girdi, fena işler yapmadı. Hüseyin Türkmen ne zaman gelecek diye bakacağız. Brasic'le e, Ozan'la başladık. Ozan zaten ilk yarı oynadı, ikinci yarıda çıktı. Ozan bence yani geçen maça baka-, bakarak söylemek gerekirse daha iyi bir maç çıkardı. İkinci yarı, yarıda direkt çıkması biraz şaşırttı beni. E, ama Malheiro, ona birazdan geleceğim. Brasic bence çok e, iyi e, oynadı. Yani bundan sonra biz Brasic'i sol bekte göreceğimizi eminim, az kalsın. Eren'den e, çok çok daha iyi oynuyor. Daha ne yaptığını e, biliyor diye düşünüyorum. Onların önünde altı numarada Okay'a geliyorum. Yani Okay man of the match. Yani Trabzonspor'un en iyi oyuncusu man of the match Okay'dı. Hatta Okay'ı doksana çıkardık. Yorgunluk mu bilmiyorum da. Ama Okay'ın çıkması bizi tam, tamamen bozdu. Drago, e, Lundstram girdi onun yerine, ne yaptı? Yani bugün bence oyuna soktuğumuz oyuncular çok kötüydü. Bak o, bir-, birazdan geleceğim. Okay man of the match'ti. Onun önünde Mendy vardı. Mendy geçen haftaya bakarak çok daha kötüydü. O da şey de biraz olabilir. Geçen hafta yani istediği gibi oynadı. Bu hafta şimdi biraz önlem aldılar. İstediği gibi oynayamadı. Ama Mendy Da daha oynaması gerektiğini düşünüyorum. E, geneline baktığımda daha iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Sol tarafta Orsic. Ben Orsic fena değil. yetmiş dördüncü dakika kadar oynadı. E, güzel atakları var. Hani sol açın yapmak gerektiğini yapıyor. E, akıllı bir futbolcu. E, daha iyi olacak. Biraz güçsüz olduğundan dolayı son şeyleri yapamıyor. Son vuruşlar yapamıyor. Son paslar yapamıyor. Son çalımları zor yapıyor. Güçlendikçe daha iyi olacağını yüzde yüz eminim. Trezeguet'den daha iyi olacağını da şimdi eminim. Çünkü Trezeguet'i ikinci yarıda gördüm. Hiç beğenmedim. Visca'ya geçeceğim. doksan dakika oynadı. Visca da bence yaşına göre gerekeni yaptı. Visca'yı çıkardık. Gene gerçi Cihan sağ tarafta oynadı. Cihan da çok iyiydi de. Ama sağ tarafı biraz daha az kullanabildik. Ama Cihan da fena değildi. Ee, Mendy'nin önünde Bardi. Bardi de kırk beş dakikada çıktı. Bardi de bence çok fena başlamadı aslında maça. Onun da kırk beşinci dakikada çıkması biraz tuhafıma gitti. Hoca böyle bir karar verdi. Onun yerine tabii Cihan girdi ama Cihan o çok iyiydi. Ee, Enis yetmiş dördüncü dakika kadar oynadı. Enis çıktıktan sonra valla ne yaptığımız ne ettiğimiz belli değildi. Ee, Enis'in yerine tabii Dragus girdi. Enis de hani daha fazla şans görmesi gerekiyordu. Galiba sakatlanıp da e, çıktı. E, sa- sakatlanmasaydı daha fazla e, dakika alacağını düşünüyorum. İlk on biri böyle değerlendirdim. E, yedekleri ilk önce size sayacağım. Yedeklerde Batakov, Arif, Cihan, Onur Alp, Dragus, Eren, Umut Güneş, Lundstram, Malheiro, Taha, Trezeguet, Poyraz vardı. Cihan'la Malheiro'ya geleceğim. Bak Cihan'la Malheiro girdi. Felaket iyiydi. Hem Cihan hem Malheiro çok iyiydi ya. Cihan var ya, hani şimdi ben Hollanda'da kaldığım için hani bizde o şey var ya böyle hani istek, hani hücum futbol, hani Trabzon sevgisi çok ağır bastığından dolayı kendide olan o şeyi gerçekten Cihan'da görebiliyorum. Hele kendi e, taraftarımızın önünde daha fazla böyle istekli, daha iyi e, oynuyor bence. Deplasmanlarda böyle pek oynayamıyor bence. Ama taraftarı gördükten sonra aklına şeyler geliyor. Taraftarları görüyor. Daha böyle istekli oynuyor. Yani ben Cihan'la Malheiro, Malheiro da çok iyiydi. Malheiro beni şaşırttı e, açık söylemek gerekirse. Keşke Malheiro'dan direkt çıksaydık diye düşünüyorum. Çünkü Malheiro çok iyiydi. E, Cihan da iyiydi. Ondan sonra burada yetmiş dörtte Dragos'tan Trezeguet girdi. Trezeguet'i sol tarafta hiç görmedik. Hani sol tarafımız öldü ya. Hani Orsic gitti, Trezeguet girdi. Öldü. Niye böyle olduğunu ben anlam, anlam veremiyorum. Trezeguet hani geçen sene baktığımızda girdiğinde felaket iyi şeyler yapıyordu ya. Hani biz demedik mi hani biz Orsic'i daha artık yani gidecek diye sayıyorduk. Diyor ki tamam Trezeguet gelen e, Nwakaeme işi bitirir diyorduk. Nwakaeme oynar. altmıştan sonra Trezeguet girer. Trezeguet bunları tam bitirir. Artık şimdi Orsic oynuyor. Trezeguet girdi. Trezeguet'i sadece şeyle görebildik ya. E, Hani hangi ha, uzatmanın ikinci bölümünde iyiydi. Geriye kalanı çok kötüydü. yetmiş dörtten doksana kadar kötüydü. Ondan sonra on beş dakika gene kötüydü. Hiç göremedik. yetmiş dörtte Dragus girdi. Dragus of felaket kötü ya. Hayal kırıklığı. Çok büyük hayal kırıklığı yaşadım ya. Yani bu Dragus ne ya? Acayip hayal kırıklığı yaşadım. Bu adamı halen forvet oynatmaya çalışıyoruz. Hocam artık görmüyor musun? Bak şimdi de elendik. Ona da birazdan geleceğim. Dragus çok kötüydü ya. Hayal kırıklığı, başka bir şey diyemiyorum. Lundstram'dan Poyraz doksanda girdi. Lundstram, Okay'la Lundstram karşılaştırmak Okay'a sövmek gibi bir şey olur. Gerçekten yani. Lundstram, po, nereden buldunuz bu adamı? Bak aynı takım. Brasic ile Lundstram aynı takım. Brasic gene iyi ama Lundstram puh, neydi ya? Ni boş niye girdi? Okay oynasaydı daha iyi ya. Okay oynasaydı belki maçı alırdık. Gerçekten alırdık ya. Poyraz biraz ağır kalıyor. Ben açık söylemek gerekiyor. Ben gençlere e, e, süre verilmesinden yanayım. Yalnız gerçekten de e, gençlerimiz iyi olması gerektiğini düşünüyorum. Hani şimdi Poyraz girdi. Bir güzel şutu var. Mükemmel bir şutu. Elinden geleni yapıyordu. Fena değildi. Ama sü- süratini biraz çalışman e, lazım Poyraz. Süratini biraz çalışman lazım. Şutların iyi. Biraz böyle daha genç gibi hareket ediyorsun ama onu oynaya oynaya daha iyi olacağını düşünüyorum. İnşallah demek istiyorum. E, oyuncuları böyle değerlendirdim. E, evet bildiğiniz gibi Muhammed Cham da geldi. E, Muhammed Cham geldi. Yalnız tabii demek istediğim şeyler var. E, bu sürekli oluyor. Şimdi e, yönetime e, birkaç tane laf söyleyeceğim. Hani yani ben taraftar olarak taraftar adına konuşuyorum. Taraftarın adına konuşuyorum. Hani iyi yönetmiyorsunuz. Neden iyi yönetmiyorsunuz? Yani çünkü hep sürekli bir pürüzlük oluyor. Aldığınız oyuncular pürüz, e, pürüzlük, kötü, iyi değil. Hani aldığınız oyuncular iyi olursa tamam diyeceğim. Yani burada iki, üç, dört tane örnek vereceğim. Benim aklıma takılan taraftar olarak. Mesela siz ilk önce Thomas Meunier'le anlaştınız. altı ay sonra bu adam gitti. Hani buna öyle bir mukavele yaptınız ki adam elini sallaya sallaya gitti. Adamı suçladınız filan falan. Tamam, adam suç, suçunda da. Ondan sonra ee, bu Hong, Hong transferi Hank'ten, yani adam gelecek, yok menajer son anda istekler oldu filan filan. Gene olmadı. Onların yüzünden. Tam onların yüzünden olsun. Onlar gene suçlu olsun. Onuachu. Onuachu ne kadar zamandır almaya çalışıyoruz. Almaya çalışıyoruz. Yani halen alamadık. Weghorst yine alamadık. Çünkü e, bir milyon euro fark vardı. Yok o vardı, şu vardı. Gene suçun. Ondan sonra Muhammed Cham. Adam geliyor buraya. Ne bileyim bir sürü taraftar karşılıyor filan filan. beş gün geçti. Kap gelmedi. Kap gelmedi. Ha, bugün de video yaptınız.
Her şey halledildi filan falan. Yani hep bu insanlar mı hep suçlu? Hep bu insanlar mı yanlış hareket ediyor? Siz mi hep haklısınız? Hani bir iki tane vaka olursa tamam derim yani olabilir. Ama şimdi burada beş tane bir şey e, saydım. Hep bunlar mı suçlu ya? Ya yönetim dediğin her şeyi yani sağlam olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Ertuğrul Doğan kaç defa dedi. Bir dahaki hafta üç tane oyuncu gelecek, şu gelecek, bu gelecek, dünya yıldızı yıldız gelecek. E geldi mi hiç gelmedi. Yani bir başkan sözünde duramıyorsa bence başkanlığı bırakması gerekiyor. Bir başkan kendisi nasıl diyorsa, eğer ben Trabzonspor'un kötü gidişatını gördüğüm anda, hani olmayacağını gördüğüm anda bırakıp giderim. O zaman başkan bırakıp gitmen gerekiyor. Çünkü yerlerde sürünüyoruz. Futbol futbol değil. Sen nasıl buna tahammül edebiliyorsun? Nasıl bu futbolu seyredebiliyorsun diye sana sormak istiyorum. İşin rahat mı? Senin için nasıl rahat ol- olabilir? Hani ben gene sabırlı olmaya çalışıyorum. Ya maç seyredersen, ederken var ya içim içimi yiyorum ya. Deliriyorum ya. Kuduruyorum ya. Bunu başka hani başka bir şey diyemem yani. Kuduruyorum, deliriyorum ya. Sen delirmiyor musun başkan? Ya sen kulübün başı, başkanısın. Stat'tasın. Yaptığın transferler, güvendiğin hoca. Ya bunu sen nasıl kabul edebiliyorsun ya? Eğer bugün sen gerekeni yapmazsan sen de Avcı'dan beraber gideceksin. Ben burada sana söylüyorum bunu. Sen de gideceksin. Başka bir şey daha demek istemiyorum bu konu hakkında. Hem avcı, ben bugün avcıdan istifasını bekliyorum. Eğer istifa etmezse sen kovacaksın. Tazminatını alıp gitsin. Yani biz bu futbolu daha gör- görmek istemiyoruz, seyretmek istemiyoruz. Sen onu yolla. Biz taraftarlar olarak gene kombine, forma falan alırız. O açığı kapatırız artık. Doğru düz bir e, hoca getir. Fatih Tekke olabilir. E, başka birisi olabilir. Bence Çağdaş Atan da olabilir. Ama Fatih Tekke bence daha e, bize iyi e, gelir diye düşünüyorum. Sen de gerekeni yap başkan. Çünkü artık sabrımız kalmadı. Sabrımız zaten tükenmişti. Hep sabrımızı erteliyoruz, erteliyoruz. Artık sabrı mabrı kalmadı. Gitmesi gerekiyor. Ee, sadece bir de başkan Kartal projesi var. Kartal projesini övüyorsun, duruyorsun, ba- e, sıfırlayacağız borcu filan falan. Kartal projesini sen başlamadın yani. Bunu önceki yönetimler yaptı. Şimdi sen e, e, bundan faydalanıyorsun. Bunu da yani böyle övünerek örnek şey yapma. Tabii bazı belki bir şeyler çözmüş olabilirsin. Ama bu, bu proje zaten vardı. E, ondan bence fazla şey yapmana e, gerek yok diye düşünüyorum. E, taraftarlara da bunu demek istiyorum. E, herkes böyle e, Onuachu hakkında ne zaman gelecek filan falan gelecek. Ben size söyleyeyim ne zaman geleceğini. Onuachu zaten şimdi gelmeyecek. E, başkan belki bu maçtan sonra e, herkesin içini rahatlatmak için yapabilir transferi. Ama ben inanmıyorum. Onuachu gelirse Ay, on üç Eylül'e kadar gelir. Hani son ana kadar gelir. on Eylül olur, on bir Eylül olur, on iki Eylül olur. O arası gelir. Ondan önce zaten gelmeyecek. Ee, neden, neden de açık, açıklayabilirim size. Baş, başkan zaten kendisi şey diyor. Onlar on beş milyon euro istiyor. Biz altı milyon euro teklif yaptık. Onlar bize geri dönüş yapmadı. Bu bizim yaptığımız e, bizim yaptığımız teklif belki de üç dört haftadır böyle. Yani onlardan geri dönüş gelmedi. Biz halen bekliyoruz. Trabzonspor son ana kadar bekleyecek. Her, her yerde transfer sezonu bitecek. O zaman son e, şeyleri transfer yapacak. altıdan belki yediye, yedi buçuğa çıkarttı transfer. Öyle transfer bitirecek. Ben size söyleyeyim. Görün de bakın öyle olacak. Başka türlü de olmayacak. Böyle videoyu kapatmak istiyorum. Dediğim gibi hem Abdullah Avcı gitmesi lazım. Ertuğrul Doğan yollamazsa Ertuğrul Doğan'ın gitmesi lazım. Artık taraftar olarak bıktık. E, artık bıktık yani. Fazla konuşmak istemiyorum. Çok doluyum artık. Daha fazla şeyler söylemek istiyorum. Artık söyleyemiyorum. Ne diyeceğimi artık da bilemiyorum. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Sonuna gel kadar geldiyseniz teşekkür ederim. Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Hayırlı akşamlar. Lig maçında görüşeceğiz. Avrupa'da kalmadı. Bunlar yüzünden Avrupa'da kalmadı ya. Bir Avrupa'ya bakıyorduk, seviniyorduk, mutlu olduk. Avrupa'da kalmadı. Görüşürüz.